Merhaba arkadaşlar, kanalıma hoş geldiniz. Nasılsınız, iyi misiniz? Beni sorarsanız ben biraz daha iyiyim. Ama burun akıntısı ve sesimde değişiklik devam ediyor. Sesim zaten tamamen değişti. Şimdi arkadaşlar bugün şey yapacağım. Künefe tatlısı yapacağım. Künefe tatlısını, künefesini zaten pazardan almıştım ben. Dün bir deneme yaptık nasıl oluyor diye. Peynir yoktu, tuzsuz peynir yoktu. Peynirciden artık söyledik hani bize ayrıyeten tuzsuz peynir getir diye. O da ilk şeyde getirmedi, ondan sonrasında getirdi.
Allah.
O şeyi de versene.
Onun için neyi?
Suyu.
Şunu mu?
Ha.
Onun için ilk önce yapamamıştık. Şimdi yapalım dedik. Yani akşam bir yaptım, denemesini yaptım. Güzel oldu. Çocuklarım da çok hoşuna gitti.
Çok güzel olmuştu.
He.
Beğendim.
Rümeysa'nın da falan çok hoşuna gitti. Anne dedi bir daha yap dedi.
Mükemmeldi.
Yarısını yapmıştım ben. Yarısını da video için ayırmıştım ama yarısı geri kalan yarısı az kaldı. Buzlukta vardı biraz. Onu çıkarttım. Buz erisin diye. Buzluyken kırılması daha kolay oluyor. Rümeysa da bir yandan bulaşık yıkıyor. Biz bugün ot toplamaya gitmiştik.
Yıkasın
Ama bu video herhalde yarın yüklenir. Hafta sonu olduğu için bugün günlerden cuma. Çünkü ot toplamaya gittik. Rümeysa evde tek kalmıştı. Rümeysa da sizler için video hazırlamış. Hediye gelen, yani hediye gönderen sağ olsun, Allah razı olsun. Örtüleri de falan şey yapmış, Rümeysa örtmüş. Gelince içeriği görünce çok değişiğime geldi.
Rümeysa mı sermiş o örtüleri?
He?
Bunun altı açık.
Açık mı? Kapatmamış mıyım?
Anne.
Yanmıyordu ama açıktı.
Ne oldu?
Örtüleri Rümeysa mı sermiş?
He.
Tabii ki de.
Aferin canım kardeşim.
Temizliği yapmış. Evi süpürecekmiş. Elektrik kesikti ya biz giderken.
He.
Daha gelme.
Elektrik kesik olduğundan da süpürememiş.
Ta
Kanepelerin üstünü de alamamış. Şöyle örtüyü bir denemiş. Artık bir dahakine yarına falan şey yaptığımızda soba temizliği yapacağız zaten.
videoyu editledim, bitirdim, öyle geldim.
Sobamız. He, biz Rümeysa videoyu editlemiş, bitirmiş. Yüklemeye başlamıştı. 11 dakikası vardı biz geldiğimizde.
Hmm.
Ben de hemen acele acele pilav vardı. Biraz hemen patates sulusu yapıverdim. Acıkmıştık çünkü çok uzağa gittik. Sizler için de hem video oluşturduk. Biraz ekinin kenarından falan böyle Abdullah çekti. Biraz tirşik pancarı topladım. Biraz şey topladım. Ne onun adı? Kömeç topladım yine. Ama bu sefer farklı yere gittik. Yani geçenki gittiğimiz yere gitmedik.
Eşim de geldi sonradan. O da biz hani oralar biraz ıssız, yalnız kalmasın diye eşim de peşimizden geldi. O da bisikletiyle gelmişti. Çünkü o fazla yürüyemiyor. Yürüdüğü zaman bacaklarında platin olduğundan sızlama yapıyor. Otumuzu, kömecimizi topladık, geldik. Artık yemeğe şey yaparız. Yani bugün akşamdan kömeçleri şey yaparım. Islarım suya. Bir temizlerim. Yıkarım. Yarın da güzel şey yaparım. Kavururum yine. Yanına da artık bir şeyler yaparız. Allah ne verdiyse. Ha, Allah ne verdiyse deyince gerizekalı biri ne demiş? Kral gibi demiş. Sofra kuruyun demiş. Bir de demiş Allah ne verdiyse diyorsun demiş. Dua etmek günah mı ya? Ben bu insanlara anlamıyorum ya. Yani yemeyelim mi? İçmeyelim mi? Ne yapalım? Aç mı kalalım? Aç mı kalalım? Uğraşıyorum şurada. Yani bir yandan iğne oyası çekiyorum, bir yandan şey yapıyorum.
Biraz
Patik örgü çekmeye çalışıyorum. Bir yandan vlogla uğraşıyorum. Yani ben bunu ne için çabalıyorum? Ben bunu çocuklarım için çabalıyorum. O kadarlığını da yemeyelim mi yani? Ha, yemeye içmeye çok şükür yetiştirebiliyoruz. Ama ben evimi yaptıramıyorum. Onun için ben geçenlerde bir şey yapmıştı. Bu kadar da olmaz yani. Biri dilenci diyor. Dileniyorsun dileniyorsun diyor. Milletten diyor hediye diyor. Biri diyor şey ne onun adı? Sen alıyorsun. Ondan sonra hediye geldi. Ya ben niye alayım? Ben onu alacak şeyim mi var? Onun durumu mu var ona alacak? Tanesi 50 milyon onun. Bir de daha ona fazla dedi de. İndirim yaptırdık biraz.
65 lira dediydi.
65 mi? Öyle mi dedi ben?
65 dedi, sonra dedi sen tanıtırsın dedi, 50'ye sayarım dedi.
Öyle şey yapmış yani. Bir sinirimi bozdu akşam yorumları. İlk önce yorumlara bakamıyorum ben zaten. Sonradan bakabiliyorum.
Oldu.
Bazen cevap veremiyorum. Bazılarına da Rümeysa cevap veriyor zaten. Bak bunlar da.
Aslında sen iyi yazmadıysan da ondan ağızlarına sayılmıyorum da işte.
Ha, Rümeysa lafın altında kalmaz. Rümeysa şey yapar, yazar. Şu elimi yıka hele.
Taramalı tüfek gibi saydırır.
Şimdi doğradım arkadaşlar şeyi.
Cebini koy.
Kadayıfı. Ay Mustafa, şunun altını kapat hele oğlum, ben onu unuttum ha.
Neyin?
Tavayı.
Bu mu?
Hey kızım kapat onu.
Niye yanmıyor daha sonra?
Kurusun diye koydum.
Abim şundan biraz abartalım.
Al. Al. Şöyle. Yağ erittim.
Çok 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 çok
İçine döktüm.
Sen yazmışsın ya ellerine sağlık canım kardeşim diye yorum yazmışsın ya. Sildim.
Sildin mi? Gerçek mi?
Şöyle bir karıştırıyorum iyice yağla harmanlansın diye.
Ay görüyoruz mu?
Şerbeti de burada kaynıyor.
Hak ettim bunu.
Şerbetine 2,5 su bardağı,
Şaka yapmıştım.
Özür dilerim.
3 bardak süt koydum.
Hak ettim.
Ama süt nereden çıktı? Su.
İyi yok.
2 bardak şeker koydum. Oğlum o suyun sesi çok kötü çıkıyor. Onu kapat ya.
Ama şunu şey yapsana. Anne ben içeri gidiyorum.
Şöyle bu yağlı bir şekilde olması gerekiyor zaten.
Anne.
Tamam.
Sobayı yaktım, içeri gidiyorum.
Tamam, içerideki sobaya bak hele, içinde bir şey var mı? Odun at da yansın. Altına şu poşettekinden de at. O poşeti oradan çek oğlum, o erir soba yandıysa. Sobanın yanındakini, sobanın yanındakini, öbür taraftakini.
Zaten buraya niye koyuyorsunuz ki?
Ay nasıl çekmiş?
Onu ben koymadım oraya, kim koyuyorsa onun içinden bir tane al. Şeye at, içeridekini odun da at üstüne.
Ya ben elimi yıkadıydım ya.
Bu çocukta da el yıkama hastalığı var ya. Elini yıkıyor, çeşmeyi kapatmıyor.
Ben de eli kirleniyor yoksa.
Ne eli kirlenir yoksa dediği gibi.
Çarpacağı zaman da 100 kere su çarpıyor.
Oy bu da çok sıcak.
Ay ben kime çekmişim?
Bilmiyorum ki ne.
Laf şeyinde.
Şimdi şöyle arkadaşlar. Ay Rümeysa peynir dilmeyi unuttum. <laughs> Şöyle kadayıfı şöyle göstereyim size. Kadayıfı tavanın alt kısmına döşüyorum. Şöyle. Gerçekten bu tatlı çok güzel oluyor. Hani aniden böyle ama evde malzemenin olması lazım işte. Şire hemen şireli bir şeyler canın istediği zaman.
Peynir de tuzsuz olunca mükemmel.
Heh, doğru da ver kızım halka halka.
Ay. Boğazım şey oldu yani.
Anne içerideki köz var sadece.
Tamam oğlum, odun at içine yansın. Soğuk hava, kar soğuğu mu gelip ne yapıp daha böyle soğuk görmediydim.
Odun yok.
Çocuklar donuyorlar.
Keşke kar yağsa.
He, kar yağsın.
Kar yağsa geberdik.
Bizim ev hiç ısınmaz. Gene iyi kötü böyle ısınıyor ya sobada.
Ay hiç doğrayamadım bunu.
Anne.
Ha.
Kar yağmış olsa Rümeysa Abdullah içeri girmezler.
Aynen öyle.
Evet.
Sonra hasta olunca diyoruz ki ne?
Gerçekten doğru söylüyor.
Dışarı çıktınız diyorlar biz dışarı çıkmadık.
<laughs>
Hayır ben şimdi dışarı çıkıyorum mu anne?
Yaşar ne yapıyor orada yorgan üstünde yok battaniyeyle üşümüyor mu?
Ne yapıyor? Gel bakalım telefon oynuyor.
Ben bahçeye bile çıkmıyorum şimdi.
Rümeysa dışarıya çıkmıyor. Rümeysa evin içinde sadece. Doğradın kızım, ver bana.
Geçen bir gönderecektim ona bile gitmemiştim, hatırlıyor musun?
Bu az oldu.
İyi ya.
Yok yok ver.
Abdullah dedi ki Abdullah içeride kal biraz. Abdullah diyor dışarı çıktım mı var?
Abdullah hiç abu evden dışarı çıkmaz yani. Sen onu koy. Ay.
Ayağını kesin dikkat et.
Ne diyor?
Vallahi ver diyor.
Uçan ya ama. Anne bu tuzsuz. Iy.
Tuz. <laughs> Adı üstünde tuzsuz peynir. <laughs>
Abim bu künefe için zaten.
Tadı çok değişik bunun.
Doğrayamadım. Kusura bakma.
Tamam da bir yedi. Ha kalan yerinden doğru. Kız hadi. <laughs>
Öf.
Tamam ver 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 ben ayarlarım şu yere düşen al sen.
Al al.
Hı.
Büyük ya.
He büyük olduğundan zor kesiliyor.
Ay tadı da güzel peynir.
Tuzsuz ya kızım ondan dolayı. Bu peynir bunun için özel oluyormuş. Bir kere yaptım, ne kadar ıslasam da tuzu gitmedi. 2 gün suda kaldı. Aynı bu peynirin tuzlusu. 2 gün suda kaldı. Ama yine de şeyi gitmedi. Tuzu gitmedi yani, hani şeyi yerken yine belliydi. Normalde aslında bu şeyde yapılıyor. Tepside. Ama ben tavada yapmak istiyorum. Tavada daha kolayıma geliyor benim. Eşim de diyor bir gün ben size yapayım deneyim diyor da. Bakalım artık ne zaman kısmet olursa.
O nasıl diyordu? Peynir rafta kalacak diyordu. Öyle güzel olmaz.
Peynir rafta kalmaz. Peynir o diyor ilk önce öbür tarafını pişireceksin, ondan sonra peyniri koyacaksın, öyle pişireceksin diyor.
Sonra ters çeviren demedi mi?
He işte. Ben de bunu ters çeviriyorum. Heh. Sıcak suyu aç da yağ gitsin kızım.
Anlamadım ama.
Bunun yapılan yerine gittik. Orada şu kadayıfları makineyle, hani bu kıyma makinesi var ya, ondan çekiyorlar. Eşimin arkadaşı Adana'da künefe dükkanı var. Onlar kendileri aslen Antakyalı. Ama Adana'da oturuyorlar. Künefe dükkanları var orada. Bayağı işlek yerde yani. Tatlı üzerine. İki tane mi ne dükkanları var herhalde. Allah daha çok versin. Şimdi ocağımıza aldık.
Gerizekalı.
Yavaş yavaş pişecek. Suyu aç da kızım, elimi yıkayayım hele.
Bunlar ne?
Ha? Ne o?
Bunlar ne? Bilmiyorum.
Bilmiyorum, ben de bilmiyorum.
Ay. Şöyle var ya yolu görüyorum ya hiç kaçtım geliyor.
Şerbet de bayağı kaynadı.
Şimdi
Bayağı oldu bu şerbeti. Bunun altını kapatayım bunu.
kaynadı mı?
Hı hı. Şurayı da sileyim. O elbezi şunu yıkasık da ver bana, şurayı sileyim kızım.
Nereye?
Arkadaşlar gerçekten ben yorumlara hani takılmayayım diyorum ama bazen de hani şuraya geldi derler ya, aynı hesap oluyor. Yani ne kadar uğraşsam da ne kadar şey yapsam da biri sanki böyle, o gün biri yazmış işte yapamadın, işte kuyma yapamadın, acemi olduğun o kadar belli, kuymak böyle olmaz, böyle olur. Bir sürü yorumu yazmış yazmış. En sonunda da demiş ki hani cevap vermedim. Zaten o yorumu ilk önce görmedim, ben sonradan gördüm. Artık bana cevap verirsin ha Zehra demiş böyle bir de.
Dalga geçer gibi.
He, dalga geçer gibi. Yine cevap vermedim.
İyi yapmışsın.
Ama sadece dünkü yazılar çok zoruma gitti. Dilenmekten kendini alamıyorsun, dileniyor demiş örtüler için. Ben dileniyormuşum, milletten hediye dileniyormuşum. Milletin kendi gönlünden kopup gönderiyor. Ben ne dileneceğim?
Kendi gözüyle görmüş mü?
He, sen gözünle gördün mü? Ben o kadar izleyenler var, o kadar şey yapanlar var. Sadece kadın ismimi verme dedi. O kadar yani.
Hayır, kötü yorum yazınca ellerine ne geçiyor onu anlamıyorum.
He, biri demiş tırnağından midem bulanıyordu demiş. O ne öyle demiş.
Desene hocam.
Ben de dedim ki ne? Benim tırnağımda tamam midem bulanıyor. İnsan yaşadığını yaşatmadan, yani yaşattığını yaşamadan ölmezmiş.
Hı hı.
Senin tırnağında da çıkar. Ben inşallah çıkar demedim ama. Olur ki senin tırnağında da çıkar. O zaman her gün görürsün. <clears throat> Daha çok miden bulanır değil mi?
Her gün midem bulanır. Yani.
O zaman 24 saat gözünün önünde olur.
Her iş yaparken görecek.
Yani ben iğne oyası yapıyordum. İğne oyası kanalımdakiler bile ay böyle Zehra Hanım nasıl olmuş parmağın, o kadar millet yorum yazıyordu şunu yap bunu yap diye. Bunlar çıkmış şey iki tane dengesiz çıkmış bana diyorlar işte midemiz bulanıyor. Yani izleme o zaman. Önce bir de ne yazmış? Önceden demiş videolarını demiş izliyordum demiş. Şimdi demiş denk gelirse bakıyorum demiş. Bir de gıcık verir gibi. İzleme o zaman, abonelikten çık, ne işin var benim kanalımda değil mi?
Denk gelirse de izleme.
He. Sildim zaten, engelledim zaten. İşte böyle arkadaşlar. Tirşiyi de artık kurarken sizlerle beraber inşallah onu göstereceğim. Tirşik kurumunu göstereceğim sizlere. Rümeysa'nın en çok sevdiği yemeklerden diyebilirim yani.
Başta geliyor.
İnanın o kadar yolu, yani hayatımda <laughs> belki bu kadar yol yürümemiştim. O kadar yolu sadece gerçekten Rümeysa için şey yaptım ben. Hani onun için istedim. Dedim bir gideyim dedim, hani toplayayım dedim. Ne varsa artık kısmette dedim. O da artık şey denk geldi yani, hemen hemen 2 kilo var değil mi kızım?
Allah sevdiği kulunu. Yani.
Taze ama 2 kilo var yani, topladım artık. Biraz kömeç topladım, biraz onu topladım.
Bana yetsin de.
Ha, Rümeysa'ya yeter o. Yani şey pazara gelene kadar Rümeysa'ya yeter. Pazara gelenler daha büyük oluyor bunlardan.
Ve onu zırt pırt yerim ama.
Geçen sene hani hatırlıyor musun? Aldıydım pazardan.
He, hı.
He.
Ama onu yapamamıştık sanki.
Yaptık da onun bir şeyi eksikti.
İlk yaptığımız değil mi?
He. Her şey tamdı ama bir şeyi eksikti neyse. Ama ikinci güzel olmuştu.
Hmm. Zırt pırt yiyorum zaten.
He.
Olursa zırt pırt yerim yani. Gelirim alırım giderim.
He.
Acıktığımda. Tak bak.
Kızarmaya başladı bu. Artık bunu ters çevireceğiz. Nasıl çevireceğiz?
Şöyle şöyle.
Altı güzel kızarmış. Şimdi bunu altını kısalım. Ters çevirme işlemine geçelim.
Şu an şurada.
Tabağımız burada.
Tabak değil bu.
Şey işte kap.
Şu kapak gibi ha o.
İnşallah yapabilirim.
Yaparsın.
Bu buna biraz küçük geliyor biliyor musun?
Anne hemen ılımış ha bura.
Oldu. He oğlum?
Ilımış hemen bura.
He.
Tabi sobayı kim yaktı?
Şey de yapabilirdin ha aslında.
Ay, elim ısındı. Şunu şurada.
Tepsinin içine koy. Yani ters çevir, öyle çevir.
Olmaz ki öyle.
Niye?
Dağılır.
Niye?
Dağılır.
Arkadaşlar çevirdim vallahi. Korku korku çevirdim ama. İlk başta yapışacak zannettim. Ama yapışmadı çok şükür. Ne yapıyorsun oğlum? Çakmak vardı orada oğlum.
Yok.
Bu tarafın da şimdi pişmesi lazım.
Şimdi
Açık mı altı?
Tutuştu.
anne
Ne kızım?
Allah.
bu videoda şey de mi göstereceğim?
Tamam yanıyor yanıyor. Ha?
Tırşıyı da mı göstereceğim?
Ne anne?
Tırşıyı da mı göstereceğim videoda?
Ya turşun videosunu çekecek zaten.
Ha, bununla beraber mi olacak?
Yok.
Ha, tamam.
O zaman çok uzun olur. Turşu işi biraz uzun.
Hmm.
Doğra, bastır akşamdan. Eşkiyecek sabaha kadar.
Anne, sabah yiyebilir miyiz onu?
Sabah kalk ocağa koy. Yarın yap. Nenen dedi bugün olmaz yarın yap dedi.
Yani yarın sabah yiyebilir miyim?
Yok yarın yeme öbürsü gün yiyeceğiz.
Pişireceğiz. Ha, yarın pişireceğiz.
He. Yarın pişirmeyeceğiz. Yarın bastıracağız öbürsü gün pişireceğiz.
Ay.
<laughs> Kızım farz et ki ota gitmedim turşu pancarı dokunmadım.
Öyle de düşünülmüyor işte.
Yanında olunca gerçi doğru söylüyorum. Yarın yaparım arkadaşlar. Annem dedi çünkü geç oldu dedi. Yatsı ezanı okundu kızım dedi. Yatsı ezanı okundu mu dedi. Şey yapma dedi.
Ha, bugün yapmayacağım.
Eşkimezse he eşkimez dedi kızım nene.
Anladım.
Dedi hani yarın ikindinden yap dedi.
Neneme güveniyorum.
Bastır. He. Ondan sonra sabah da kalktın mı ocağa koy.
Nenem daha iyi bilir. Nenem daha güzel bildiği için ona bağlıyoruz.
Yani 15 tatilde gittiğimizde yapmıştı anacığım. Kardeşim toplamış getirmiş.
Bana da koymuştu değil mi o?
He. Hatta ikincisinin işte bizim köyde Kabaktepe diye bir yer var. Orada video çektim. İlk başlardaki zamanlarda izlerseniz görürsünüz zaten. Orada videosunu çektik. Topladık orada Rümeysa'ya ne çıkarsa diye ama 5 kiloluk vardı değil mi kazanın içinde? 5 kiloluk kazanın içinde vardı yani süt pişirdiğim kazan var ya onun içinde.
Vardı vardı.
Ondan şey yaptık. Kendilere birer kase yemelik koyduk. Geri kalanının hepsini annem Rümeysa'ya koydu. Dedi götür çocuk yesin biz burada yine dedi dağdan toplarız hani otu.
Düşünceli nene.
He dedi biz gene yaparız dedi. Siz dedi şey yapamıyorsunuz bulamıyorsunuz. Aslında esas yeri Ceyhan. Ama yerini tam bilmiyoruz. Çünkü millet de Ceyhan'dan toplayıp götürüyor başka yerde satıyor.
Gerçekten mi?
Esas yeri Ceyhan.
Aa,
Yani nenen ne diyor biliyor musun?
Google amcadan sorak belki.
He. Nenen ne diyor? Ben sizin yerinizde olsam diyor hiç diyor turşuksuz kalmam diyor. <laughs> Yani ama işte vasıta vasıta olmayınca bir yere gidemiyorsun. İnan bugün gittik geldik hala ayaklarımın altı sızlıyor yani. Bir de uzak, biz de çarşıya yakın da değiliz, uzak da değiliz ama gittiğimiz yer de çok uzak yani. Araba olması gerekiyor. Araba da olmayınca olmuyor tabii ki.
Ama bayağı bir yorulduk.
He, bayağı yorulduk.
Yani biraz daha yürüseydik Hamdilli köyüne giriş yapacaktık.
Ha aynen öyle olurdu he.
<laughs>
Benim için değer.
Şey dedi ya, Seval abla dedi ya, şu dağın arka tarafı dedi, Süleyman'ın köyü dedi.
Az kaldı zaten.
<laughs> He kızım o dayıngiline gittik yani Hasan dayıngiline.
Evet.
Bir kere tam oraya vardıydık. Babana dedim ha dedim ya şu taraftayım. Yok dedi oraya kadar gidemem ben bacaklarım vardı dedi. Onu oturtturduk artık. Abdestini almış gelmiş ya.
O dedi orada kılarım dedi.
O he dedim sen şura temiz dedim.
Ben dedim güzel olur.
Adamın biri ot inek güdüyordu orada. Dedim sen şuraya otur, şurada namazını kıl. Yeleğin altına serdi artık. O namazını kıldı. Biz de diğer tarafa geçtik. Oradan şey yaptık Mustafa'yla. Abim de gitmiş, odun kucaklamış gelmiş.
Ama anne bir sürü odun vardı gerçek bak kalın kalın.
Onlar elinde getirecek. Düşünsene odunlar. <laughs> Kalın kalın odunları kucaklamış gel.
Ya ben
O bluzunu çıkart oğlum.
onu bir de kuş için getirecektim. Ama dedim bu biraz kalın gelir.
Valla altı da kızardı oğlum bunun. Hazır.
Abi sana babam dese ki eve hayvan getirebilirsin.
Hı.
Hangi hayvanlar getirirsin?
Köpek.
Yok ha
Kuş.
<laughs> Köpeğle kuş.
söyle söyle hangi? Bu ikisi mi?
He.
Daha kedi medi de bir yanda duruyor yani.
Ha.
Yok kedi getirmem, köpek getirirsem.
Ay ben olsam valla kedileri ben çok seviyorum.
Ben olsam hiçbirini getirmem. Tamam hayvanları seviyorum ama köpek kedi nankör zaten. Gidiyor gidiyor doğuruyor. Gitmiş doğurmuş şu komşunun bahçesinde. Mustafa gitmiş kutunun içine yavruları doldurmuş. Anasını da koymuş almış gitmiş.
İyi ki de getirmişsin diye çok tatlılar.
He. Ama kızım getirmesi bir şey değil. Havluda ben bir şey yapamıyorum onların yüzünden. Saldırıyorlar görüyorsun yani.
Kuşların saldırıyor mu? Yok.
Onlar da gelirler buydan buyda olsa koşarlar gelirler. Şimdi bulguru kaynattım diyelim serdim. Kuşların içinde nasıl kaynıyor? Nurten yengen şeyi kaynatıyor bulguru. Başkasının damına seriyor. Salçayı çekiyor mesela salça yapıyor. Kendi damına seremiyor.
Bir kere çok iyi hatırlıyorum şu şey var ya.
Komşusunun damına seriyor.
Şehir içi şey araba ha, orada oturuyor ya çaprazında.
He.
He.
Ha, onlar daha yeniydi. Ben küçüktüm ama hatırlıyorum. Ay gittik onun damını şapladık. Benim şuram su toplamıştı. Gittik orayı süpürdük iyice orayı serdirdiydi.
Onu sıcak suyla yıka. Suyun altına tut da kızım.
O yüzden su toplamıştı.
Ay böyle. Vallahi altı da güzel kızarmış Rümeysa. Dünkü gibi olmuş bu.
Bu sefer büyük dilim yiyeceğim.
Hı? Büyük mü dilim yapayım?
Evet. Dün küçük almıştım.
E kızım aynı tava. <laughs>
Ama ben küçük almıştım.
Şimdi.
Bu sefer Abdullah'ı küçük vereceğiz, biz yiyeceğiz büyük.
Fazla yemem.
Ben bunu çıkarayım bari.
He çıkart oğlum onu, kirlendi o.
Kalın giysene. Ama şimdi giymene gerek yok zaten soba yanıyor.
Benim bacım nerede?
Var değil mi?
Aynen.
Abdullah'a sor.
Abdullah da biri Abdullah giyikti.
Yok orada vardı ya, ha burada.
Anlamadığım nokta Abdullah Mustafa'nın sırtlarını giyiyor ama Mustafa Abdullah'ınkini giyemiyor, olmuyor. Kız ben bunun altını kapattım.
Geçen de benim yarım kolumu giymişti.
He, bir arada Rümeysa'nınkini giyikti.
Abdullah daha kışı getiremedik. Daha yazda.
He.
Yarım koluyla dolanıyor.
Yazda kaldı.
Hasta olunca kışı görür o. Ay yazı görür o.
Evet. Al.
Ha zaten kış ayında nasıl kışı geliyor?
Ay bulaşık çıkıyor.
Heh.
Habire çıkıyor.
Arkadaşlar vallahi künefemiz çok güzel oldu.
Abim.
Canımız.
Şöyle bir keseyim.
Abim.
Bir dilim
Aha.
Baksana.
göstereyim ben size.
Vıy vıy vıy.
Senin mi oğlum?
He?
Senin mi o?
Geçen seneki.
Aynen.
Geçen seneki dediğimde kaç ay oldu?
Sen bunu yemiyorsun değil mi? Kediye vereceğim.
Yemiyor. Ver ver yesin.
Hayvan bas bas bağırıyor.
Ay onun tadı çok gıcık.
Ne o?
Antep fıstıklı salam.
<laughs>
Bir kere şey yaptılar ya hani ye ye dediler ya.
Yeni yeni izle.
Ha.
Azıcık almıştım. Iy, çok şey yani nimettir ama tadı değişik. Allah için çerezle salam olur mu?
Vallahi bak çok güzel olmuş. Peynir de sünüyor. Daha tam peynirini de alamadım ben. Böyle bakın kenardan da sünüyor.
Bakayım.
Erimiş görüyor musun? Videomuz bugünlük bu kadar arkadaşlar. Bugün tatlı videosu çektik. Artık yani beğeni, yorum bekliyoruz sizden. Bol bol yorum, bol bol beğeni bekliyoruz. Yapanlardan da Allah razı olsun diyorum. Hepinizin ne muradı varsa onu versin. Rabbim sizi darda koymazsın. Bir sonraki videoda, vlogda yani görüşmek üzere. Tirşik'te, kömeçte, toplamada veyahut da pişirmede görüşmek üzere. Şimdilik hoşça kalın.